Evet, peki arkadaşlar, Bismillah. İnne leke ellâ tecu'a fîhâ ve lâ ta'ra. Ey Adem, senin için şu vardır. Sen cennete hiç acıkmayacaksın. Ve lâ ta'ra, ve çıplak yani elbise sıkıntısını çekmeyeceksin. Ve enneke lâ tazma'u fîhâ, ve o cennette sen susamayacaksın. Ve ve lâ tatha, güneşin ışıklarına, ışınlarına da maruz kalmayacaksın. Ki zaten <coughs> insanın en çok sıkıntısını çektiği de ya açlıktır, ya susuzluktur, ya çıplaklıktır veya üstünde elbisenin olmadığından dolayı çıplaklık veya güneşte barınmaktır, kalmaktır. İşte bunlar olmayacak. Ta'lilun lima yucibuhu nehyu. Bu nehyin, yani niye cennette seni çıkarsalar mutsuz olursun? Çünkü sen cennette olduğun sürece orada acıkmazsın, susamazsın vesaire. Fe inne içtimâ esbâb-ı rahati fîhâ. Cennette rahat etmenin sebeplerinin bir araya gelmesi, ki rahat etmenin sebepleri genelde burada anlatılanlardır. Bu mimma yucibul mübalağete fil ihtimami bi tahsili mebadi'il baqa'i fiha ve ciddi fil intihai amma yuaddi ilel huruc anha. Evet. Çünkü diyor bir yerde rahatın sebepleri, yani rahat etmenin bütün sebepleri bir araya gelmesi şunu gerektirir. İnsan o rahat içerisinde kalmanın ilkelerini elde etmeyi önemsemede ileri gitmesi, yani çok dikkat etmesini gerektirir ki. Yani hani bugün modern dönemde bürokratlar öyle yapıyorlar ya. Modern dönemdeki bürokratlar icabında bir sürü günaha giriyor, bir sürü harama giriyor, bir sürü haksızlık yapıyor. Sırf niçin? Üstteki amir onu görevinden almasın diye. O rahatında alması için. Yani dolayısıyla demek ki bir şeyde eğer rahat etmenin sebepleri varsa o neyi gerektirir? O O rahatlıkta kalmanın sebeplerini önemsemede çok dikkatli olmayı gerektirir. Vel ciddi ve çok ciddi olmayı gerektirir. Hangi konuda? Fil intihai, uzak durmada. Neden? Amma yuaddi ilel huruc anha. O rahatlıktan çıkmaya götüren, yani ondan insanı çıkaracak olan sebepler neyse o sebeplerden uzak durma noktasında da çok büyük bir ciddiyet göstermeyi, çok büyük bir gayret göstermeyi gerektirir. <clears throat> Vel udulu anit tasrihi bi enne lehu bende de adı var da sanki uduldür şeyh. Vel udulu ayrılma. Neden ayrılma? Ani tasrihi. Şunu sarahaten söylemekten ayrılma. Bi enne lehu aleyhisselam fiha. Adem aleyhisselamın cennette tenaumen bi fununin ni'ami. Funun, fennin çoğulu çeşit demektir. Çeşitli nimetlerden yararlanma. Minel meakili vel meşaribi. Yemeler, içmeler ve temettuan bi asnafil melabisil behiyeti vel mesakinil mardiyeti ve pahalı elbise çeşitleriyle ve memnun edici konutlarla yararlanmanın olduğunu sarahaten zikretmedi ki ma'a enne fî bunda da minet tergîbi fil bekâi fîhâ, bunda da yine o cennette kalmada bir teşvik var ki ma la yahfa, yani gizli olmayacak, yani herkesin kolayca bilebileceği bir teşvik var. Eğer şu sarahaten denseydi, sen bak cennete soktu, sen cennette çeşitli çeşitli yemeklerle, çeşitli çeşitli içeceklerle ya ne yapacaksın? Onlardan yararlanacaksın ve orada sen çok pahalı, kıymetli, güzel elbiselerin olacak. Ondan sonra güzel konutların olacak. Niye bunlar söylenmedi? İlâ zikri min nefsi nekâidihâ elleti hiyel cû'u vel atşu vel ura vel duha. Niye? Ondan buna udul etti. Onun için dedim vel udulu. Vel udul anit tasrihi ila zikri. Oraya taluk ediyor. Bu ila zikri İlâ zikri nefşi o min olmaması lazımdır. İlâ zikri nefşi nekâdıha. Burada minin olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü min çok eğrilti duruyor. Yani ilâ zikri nefşi nekâdıha. Yani niye sarahaten bu nimetler zikredilmedi? Nakidlarının olmadığı zikredildi. Yani yemenin nakidi nedir? Cu'tur. Onun olmadığı zikredildi. Susamanın nakidi çeşitli içeceklerle nimetlenmenin nakidi nedir? Ataştır. O zikredildi, nefi edildi. Vel ura ve çeşitli kıymetli elbiseleri giymek suretiyle yararlanma, zevklenmenin kıymet dıddı da çıplaklıktır. Evet. Hem güzel meskenlerden istifade etmenin şeyi de nedir? Güneşte kalmaktır. Yani çünkü güneşte kalmak meskensiz olmak demektir. Yani işte niye o nimetler sarahaten zikredilmedi? Onların nakitlerinin olmadığı zikredildi. Dedi ki size açlık yok. Size susamışlık yok. Size çıplaklık yok. Adem'e diyor. Yani ve ne yok? Güneşte bekleme yok. Ha, bu vel udulu li tezkiri. Yani li tezkiri o mübtedanın haberidir. Li tezkiri tilkel umuri el munkerati, bu hoş olmayan şeyleri, açlığı, susuzluğu, çıplaklığı, güneşte olmayı hatırlatmak ve tembihi ve şuna dikkat çekmek ala ma fiha min enva'iş şıkvetilleti hazzarahu anha. Bunlardaki türlü türlü mutsuzluğun, sıkıntının türü, çeşitlerine dikkat çekmek için ki hazzarahu anha. Onları o şeyden, şıkvetten, yani o sıkıntıdan uyarmıştı. Ne demişti? La yuhricennekuma minel cenneti feteşka. Orada söylemiş. Ha, niye böyle yaptı yine? Bunlar hatırlatıldı ve dikkat çekildi bu şıkvetin türlerine. Liyubaliga, ta ki Adem Aleyhisselam aşırı dikkat etsin. Neye? Fittahami, korunmada, korunmaya dikkat etsin. Neden korunmaya? Hani sebebil mueddi ileyha.
Bunlara bu mutsuzluğa götüren sebeplerden aşırı derecede sakınmaya dikkat etsin diye bunlar zikredildi. Ala ma yani ala burada ala ilave ma anlamındadır. Enne tergibe kad hasale bima suvviga lehu minet temettu'i bi cemii ma fiha siva ma istethna mineşşecereti hasbe ma nataka bihi kavluhu teala ve ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma. Yani bu cevapla birlikte, bu gerekçeyle birlikte o nimetleri niye sarahaten zikretmenin başka bir gerekçesi de et-tergibu, bu nimetlerde teşvik kat hasale zaten hasıl olmuştur. Neyle? Bima suvviga lehu ve bima sevviga lehu. Allah'ın ona serbest bıraktığı. Neyi serbest bırakmıştı? Sevvaga cevveze anlamındadır. Mine temettu'i bi cemii ma fiha. Bütün cennetteki her şeyle yararlanabileceği zaten ona söylenmişti. Siva ma istesna mineşşecerati. İstisna ettiği ağaçın dışında zaten her şeyle sen yararlanabilirsin denilmişti. Hasbe ma nataka bihi, nitekim şu ayet ifade ettiği gibi ve ya Adem uskun ente ve zevcukel cenneh. Ey Adem, sen ve eşin cennete durun ve kula minha ragadan haythu şi'tuma. Dilediğiniz yerde bolca ondan yiyin. İşte burada zaten o çeşitli nimetlerle teşvik etme var. Madem o var, dolayısıyla burada da onların zıtlarına dikkat çekmek, yani o nimetlerin elinden kaçmamasına aşırı derecede dikkat etmesine belki daha etkin olur diye burada da bu nimetlerin zıtları ne yapıldı? Zikir edildi. Ve kad tavva zikrehu hahuna. Bu tergib burada katlandı, yani zikredilmedi burada. İktifaen bima zekeruhu fi mevdi'in ahir. Başka bir yerde zikrettiği için onunla yetindi. Burada zikir etmedi ki Kur'an-ı Azimüşşan'ın peygamberlerin kıssalarında bu bir yöntemidir. Yani bir yerde bir verdiği detayı başka bir yerde vermiyor. Hatta bunun için bazı araştırmacılar ve bazı alimler Kur'an'da aslında tekrarın olmadığını söylüyorlar. Çünkü her bir yerde gelen Kıssa yapısı itibariyle, ihtiva ettiği içerik itibariyle ve verilmek istenen mesaj ve ders itibariyle pozisyonu ayrı, konumu ayrıdır. Dolayısıyla tekrar olmuyor. Nitekim mesela her surenin başında Bismillahirrahmanirrahim geçiyor ya, görünürde bu lafzı bir tekrar, birebir tekrar ama alimlerin bir kısmı her surenin başında surenin ana temasıyla uyumlu olacak şekilde farklı yorumluyor. Ve özellikle Hatib-i Şirbini, Şafii Fakihi 900 küsürlerde Hicri vefat etmiş. Hatib-i Şirbini yazmış olduğu Es-Siracül Munir fi Marifeti Kelami Rabbinel Habir adlı kitabıyla ne yapıyor? Her bir sureye ayrı bir şey, besmele ayrı bir mana veriyor. Ondan sonra başka benim hatırladığım kadarıyla Nehcivani de öyle yapıyor. Nehcivani ve Fevatihul İlahiye'de o da öyle yapıyor. Başka yani böyle yapanlar var. Bunlar aklımdadır. Ve mesela aynı şey فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Rahman suresinde hani 31 defa tekrar ediliyor ya, her bir defasında onun ayrı bir nimete dikkat çektiği, ayrı bir nimete işaret ettiği ve böylece efendim tekrar olmadığını söylüyorlar. وَاقْتَصَرَ عَلَى مَا ذُكِرَ. Burada yine ibare yanlıştır. Ma ala'dan önce yazılmış, normalde sonra olacak. Yani وَاقْتَصَرَ عَلَى مَا ذُكِرَ ve مَا ذَكَرَ da olabilir. مِنَ التَّرْغِيبِ الْمُتَضَمِّنِ لِلتَّرْهِيبِ ve başka yerde aynı zamanda terhibi, korkutmayı ihtiva eden tergible yetinmiş. Burada ise tergibi tadammun eden terhible yetinmiş. Yani böylece Kur'an farklı iki üslup kullanmış oluyor. Bu iktifan bima zekeru fi mevdu ahire vaktasara fihi, yani o yerde, o diğer yerde ne yapmıştı? Burada değil. O diğer yerde terhibi de tazammun eden tergible yetinmiştir. Mesela Bakara suresi. Orada onunla yetinmiş, burada da terhible yetinmiş. Ve dolayısıyla her bir üslubunun farklı bir esprisinin olduğunu söylemiş oluyor.
Evet. Arkadaşlar benim bir programım var. Burada duralım ve izninizle bugün Seyyid Kutub'u da okumayalım. Çünkü hemen çıkmam lazımdır. Hepinize hayırlı dersler, hayırlı sabahlar diliyorum değerli arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleyküm.